Hızır, hümmet ya Ali, hümmet ya Hızır, hümmet ya Ali.
Aşk ile, aşk ile, aşk ile.
Haskırına merci, dini imana, haskırına merci, hümmet ya Hızır, hümmet ya Ali, hümmet ya Hızır, hümmet ya Ali. Meciritin, huna mahsuma, huna meciritin, leva yezidan, hümmet ya Hızır, hümmet ya Ali dost, hümmet ya Ali. Allah Allah, Allah Allah. Semahlar saf ola, mümkün maf ola, münafık berbat ola, bad ola, sırlar mesur ola.
Allah Allah. Allah Allah.
Bekle, Hızır bekle, Allah, Muhammed, ya Ali.
Ya.
Gerçeğin emine hür.
Hadi hadi poç, hadi poç.
Gerçeğe hür.
Birbirimize
Böyle açın, Serhat suyuna gelin. Niyazınız nur ola. 12 imam göre gözete, katarından, didarından.
Bismillah, Allah Allah. Allah Allah. Selamullah ala İmam Hüseyin. Ya Hüseyin. Evladı İmam Hüseyin. Ya Hüseyin. Lütfuna muhtacız. Eyle ihsan ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Derdimize senden derman, derman eyle ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Gayriye muhtaç eyleme sevenlere leman, sen medet kıl bizlere her vakit ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Sekazara lanet olsun ol güruhü delale, ahtı bozup şehit kıldılar onlar seni ya Hüseyin. Ya Hüseyin. İsmi Pak'ın aşkı için zikredeni koymaz ümmette hergiz, bermurad et dide-i giryan ile ağlayanı ya Hüseyin. Ya Hüseyin. Mustafa Beyli Beytine canı gönülden salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve evlâ Beyt. Büyük birim.
Hizmetin kabul ola, kabulü makbul ola, hak dergahında durak ola.
Allah Allah.
Ehl-i Beyt aşkına su verenlere rahmet ola. Şah-ı Şehit İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela'yı şehit edenlere 100.000 kere lanet ola.
Allah Allah.
Selamullah ala İmam Hüseyin, selamullah ala evladı İmam Hüseyin. Hüseyin aşkına su verenlere rahmet ola. Hüseyin'i şehit edenlere 100.000 kere lanet ola. Hizmetin kabul ola, kabulü makbul ola.
Allah Allah.
Hizmetinden şefaat bulasın.
Allah Allah.
Göre gözete göz gönül katmış ola.
Allah Allah.
Gerçeğin emine hür, mümine yani. Allah eyvallah bidat ola.
Niyazın nur ola. 12 hizmet gelsin, görevlerini yapsınlar. Önce çerağısı Allah Allah.
Allah Allah. Bismişi Allah Allah.
Allah Allah.
Sırrı sır edenin demine hür.
Ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sırrı sır edenin demine hür.
Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed.
Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Sırrı sır edenin demine hür. Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Hizmetin kabul ola, kabulü makbul ola, ehli beytin dergahına yazıl ola. Gel cedem.
Allah Allah.
Allah. Muhammed, ya Ali. Allah Allah, Allah Allah. Post kadim ola, inkar yok ola, hak zuhur. Allah Allah.
Allah Allah.
Hepiniz. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Cemi cümlenizin hizmetleri İmam Hüseyin'in dergahına yazılı ola.
Allah Allah.
Ehl-i Beyt-i Pençe-i Aliya'da göre gözete göz görüntü katmış ola.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, 40'ların himmet alileri üstünüzde ola. Hizmetini yaptığımız erlerin göre gözete göz gönül katmış ola. Hizmetini şefaat bulmuş olasınız. Allah Muhammed ya Ali. Bütün canlar.